Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 çekiyoruz. Ve şimdi maç yapıyoruz. Burada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım adamın takımına bakalım. Adam bir şey şer. Adam bir şey şer. Burada dün videolar çektim. İki tane short video, bir tane PES videosu ama bir sorun oluştu, olmadılar. Tekrardan çekmek zorundayım. Yani çekmediğim zaman hem kendi canım sıkılıyor, hem kendim eğlenemiyorum ya da sizin eğlenemediğinizi düşünüyorum. O yüzden 10 gündür yokum. Geldim işte. Anası siktir ya. Manam manam Türkçe. Burada civciv abimiz. Civciv dedim. Hani kuzenim işte Arda. Yok Arda ne Arda'sı lan, ben neden saçmalıyorum. Anana hadi hasiktir. O civciv var ya. Abonesini çoğaltmış. Videoları işlenmiş baya. Video açıklamasında bulabilirsiniz. Videoları işlenmiş. Bir şey vallahi çok şaşırdık. Yani dedi ki bir cümle nasıl bu kadar patlıyor videoları. Toplam izlenmesi de çok ya. Yani çok demeyeyim de orta. 1593. Videoya abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bam. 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 Hocam penaltı. Hocam penaltı. Ben mi faul yaptım? Ya siktir git hocam ya. Siktir git ya. Top bana çarpsın. Bam. Bu adam neyi deşer? Ha siktir. Kaç gündür PES oynuyorum. Öyle goller atmışım ki. İnanamazsınız. İnanam manam Türkçe ve ara pas. Ara pas da değil. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Dur ben şöyle yapayım.
Hadi al şu topu lan. Bak karakterin ismi Jolos ama biz ona Jomis diyelim. Ben ona Jomis diyorum artık. İsmi Jolos ama Jomis ismine benzediği için ben ona Jomis diyorum. Nanam nanam tırtı. Nanam tırtı. Ananı sikeyim. Çok mu bastık? Bence hayır. Hayır, şu an beni hiç kimse istemediği için bu kanalı öylesine açtım. Hayır. Bastı. Oğlum baskı yapıyor. Hadi. Ara pas. Ara pas ver ona. Oradan. Yürü amına koyduğumun çocuğu. Yürü. O kadar mı dedi? Yavaş pas atıyor. Böyle normal pas atıyor. Yavaş atıyor. Tamam. Evet. Can sayfada benim. Kim geldi?
Amca.
Yıldırım oyuncu. Yıldırım oyuncu geldi. Merhaba diye. Abi arkadaşlar bir merhaba derse.
Merhaba.
Sesini duymadılar. Bekle. Ah siktir. Ölüyorduk. Ha, merhaba de duymadılar çünkü.
Merhaba.
Tamam.
Bu arada video atmadım, atamayacağım da.
Yıldırım oyuncu. Anam.
Arkadaşlar beni neden videoda atmadığımı sorarsanız sormayın.
Biliyorsunuz çünkü.
Video gelmeyecek maalesef. Yani şu an hiçbir zaman değil.
Hiçbir zaman mı?
Kendime yeni bir kanal açacağım. Yakında bilgisayarımız gelecek Emir'le.
11 Mart'ta.
Şimdi tam tarih vermeyelim şimdi için kesin değil. Şimdi boş yere versen bir Allah izin vermişse bir sıkıntı çıkmazsa bilgisayarımız gelecek. İşte orada yeni bir kanal açacağım.
Abi.
Şu telefon anneme de alamıyorum, vermiyor.
Oğlum.
Tamam ben video izleyeceğim.
İşte ses buraya geliyor oğlum.
Bana.
Lan sesi içiz.
Lan ne kadar kısayım lan, yürü git.
Baston edit.
Bana ne, üşüyorum.
Hasiktir. Hasiktir, hasiktir, hasiktir.
Arkadaşlar çok iyi bir bas dislike atın.
Oğlum zaten beni kimse istemiyor ki. Hiç kimse ne like at.
O zaman sen niye video çekiyorsun madem kimse izlemiyorsa?
Neden biliyor musun? Eğer bilgisayar gelirse bu kanalı zaten ben öylesine açtım. Biliyorum.
O zaman niye boş yere video çekiyorsun?
Öyleyse bilgisayarım eğer gelirse bilgisayardan video çekeceğim. Buradan da ara sıra bu kanalıma bakacağım.
Ya bu kanalda sen telefondan asla böyle havalı kanal yapamazsın.
Tamam. Vallahi biliyorum yapamam da bana bilgisayar
Ben açacağım zaten. Ben bilgisayardan açacağım zaten kanalı.
ben de açacağım.
Peki biz nasıl açacağız?
Bana ne?
O zaman bir çare bulmamız lazım bu işe.
Ben açayım demiyorum. Buna bir çare bulmalıyız diyorum.
Hadi al topu amına koyayım.
Tam hala.
Vur. Hala şansım yokmuş.
Emir ikimiz nasıl bir yerde video çekiyor?
Şimdi ben video çekersem orada sen kanal açabilir misin?
Açarım, sıkıntı o değil de.
Şimdi oradan kazandığımız parayla iki tane alalım.
<laughs> Ben hesabımı nasıl diğer bilgisayara geçireceğim? Ya da sen.
O zaman sen orada hani
Ya da sen. O zaman tek bir çare var.
ne?
Bak en iyisi şöyle yapalım Emir.
Ne?
Bak ben kanal açayım oradan. Tamam mı? Biraz ünlü olayım, tamam mı?
Anamın babası kaçıyor.
Kazandığım parayı sana yeni kanalımı oradan aç. Bence en mantıklısı bu.
Ama ben de ara sıra videolarımda olmak istiyorum.
Neden mantıklı olursun ama hemen değil. Biraz popülerleştiğin zaman, tamam mı?
Bayağı değil burada.
Hemen.
Kaç milyon abone?
Oha ne milyonu lan? Daha olmayan kanal için diyor kaç milyon abone. Emir takipçi olarak bakıyor. Ben öyle bakmıyorum.
Nasıl yani?
Senin tek amacın takipçi.
Senin amacın ne?
Benim tek bir amacım yok ki. Benim...
Senin amacın yok yani.
Yok var.
Ne?
Ama sen tek isteğin sadece çok takipçin olsun istiyorsun.
Hayır.
Evet. Kaleciye.
Oğlum 86. dakika maç 0-0 bitecek galiba. Evet, bir şarkı yaptım. Maç 86. dakika 0-0 bitecek galiba.
Şaka değil ki Emir.
Söz.
Söz de değil.
Söz. Cümle.
Yemin et şaka yapıyorsun.
Abi senin çoluğun altında çemih var.
Yemin et. Allah Allah ne kadar garip değil mi?
Yemin ederim çok garip. Abimin çoluğunun altında çemih var. Çok garip. Hayır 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 tut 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 tut. Mal.
Sen çok küfür bastın ya. Senden YouTuber olmaz.
Senin ben netini sikeyim, 1-0-0 bitti. Maçı. Sen ne istiyorsun lan?
Ha?
Ne istiyorsun sen?
Ne izliyorum?
Gördüm.
Ne izliyormuşum?
Burada arkadaşlar gerçek adamla maç yapıyorum ve yine aynı rakip çıktı.
Hadi bak oyun. Gel buraya. Hadi oyun. Al topu. Dağılmasın. Cholos. Manas, Manas. Al topu Roja. Roja. Roja gol değil. Gol yok. Alsa topumu. Bak ben şuradan gideyim. Çirkeflik yapıyorum. Eğer girerse bana çarpar bence. Onun ki. Adam iyi vurdu ama he. Benim kaleci orada çale olmasaydı, kaleci olmasaydı goldü. Manam manam Türkme. Gol yiyeceğiz galiba. Mal. Manam manam Türkme. Burada bunun için doğru bir şey söylüyorum. Sizin için mal bir gittim. Bana abone olun diye bir tane çocuğa artistlik yaptım. Bana benim yüzüme çafa attı. Gözüm biraz morardı. Adamsın. Bu adam iyi, çok iyi oynuyor. Su. Tam nereye gitti? Aa! Manam manam Türkme. Al topu, al topu, al topu. Manam manam Türkme. Manam Türkme. Banam manam Türkme. O topu alsaydı var ya. Goldü.
Öyle şey mi olurdu lan? Adam dibine bak bu adam söyleyeyim, bu adam beni bir gol falan atıp beni yener. Adamı görüyorum yani çok iyi oynuyor. Hadi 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 Jomis. Jomis. Şut ve gol. Oğlum yener dedim. Bir gol atar dedim. Ben bir gol attım lan. Opo. Çok güzel bir goldü lan. Ta nereden tek basa bak çostu. Şaşırttı. Gol attı. Ama hem çok güzel bir goldü hem de tek basa çostu. Cesaret etti. Boom. Hadi bakalım bu adam beni yenemez abi, ben söyleyeyim. Gol attı diye niye istiyorsunuz adamı? Hadi. Hadi. Mal mal mal, yemin ediyorum mal. Ananı sikeyim. Abi orada ben biraz daha ilerleyecektim ya. Ama iyi şut çektim. Kaleci olmasaydı goldü. İlk yarıda bir gol. Evet, ilk yarı sonucu United 0, Galatasaray 1. Ama adamın toplu oynaması falan çoğu benden fazla. Adamın toplu oynaması 71. Bu arada şey bir şey söyleyeceğim. Adam beni hiçbir şey işlemediği için, yani yabancı desem, Türk desem hiçbir şey istemediği için eğer bilgisayar gelirse ben bu videoyu, yani bu kanalı öylesine açtım. Hadi bakayım. İkinci gol mü? Ananı sikeyim ya. O top dışarıya çıkmasaydı %100 goldü. Hadi bakayım. O topu ben bir alırsam var ya. Manam manam Türk'üme. Gol atacakmış. Bana gol atacakmış. Evet, imkansız bir şey değil. Ya aman açayım ya.
Olmayacak. Abi olmayacak. Gözümü kapattım. Anam ya. İyi şut çektim ama bak. İyi şut çekmedim mi? Boom. Sen taşak çekiyorum ben he. Şimdi oraya atacak biliyorum. Hep aynı şeyi yapacak bak. Hadi. Yaparsın sen. Ne itiyorsun lan beni? Aman atayım, elim kayıyor. Alırız topu. Kendi attı. Şöyle. Şuraya doğru. Aman atayım. Girmez ama. Şöyle. Mal gibi şeyler yaptım. Bir tablo. He, o sayfamız. Ne oldu? Ne oldu? Hop. Su. Ne oldu beyler? Atamazdım hani. Atamazdım. Büm. Tam beleş gol ama iyi bir gol. Bu maç 2-0 ben kazanacağım.
Çünkü eminim ki bu bak 75. dakika 90. dakikaya kadar gol atamam. %100 abi. Vur. O kadar vurdum. Çarptı ya. Sen mi bana gol atacaksın? Ne atarsın? Atabiliyorsan at. Bak ben atma demiyorum ama atabiliyorsan at. Aman abi soydum. Ve gol. Ne oldu? O kendimden geçiyorum ya. Kendimden geçiyorum. Lavena. Lavena 86. dakikada 3. golü atıyor. Sol ayağıyla çok güzel vurdu. İkinci golün aynısı oldu ama sadece sol ayağıyla vurdu ve sağ tarafa vurdu. Bum. Ananı sikeyim ya. Al topu. Al topu. Asiktir, asiktir, asiktir. Ananı sikeyim. Abi hem çok güzel, tamam kabul ediyorum. Çok güzel bir gol attı hem de 90 artı 5'ti. 93. dakika bir de. Ben de atarım kardeş. Bak 90 artı 5'ti. Abi oha. Bana ne oluyor? Ne oldu lan bana? Sola baksana lan. Tamam o 90 artı 5. 90 artı 5'ti. Tam o 93. dakikada attı. Ama ben şimdi bir saniye çala, yani bir saniye daha geç çalsaydım maç biter ve 3-1 biterdi. Gördüğünüz gibi maç bitti. Bir saniye çalalım. Biraz daha antrenman yapalım.
Evet. Biraz antrenman yapalım.
Aa, ayıp ayıp, abone olun yoksa. Abone olmayan kullanıcılar %95.8. Abone olan kullanıcılar %98.
Oğlum benim baktım benim kanalımda %10'u izlemiyor. %10'u da abone olmuyor. Hadi bak. Biraz egzersiz yapalım. Şuradan egzersiz. Ay. Oha, ne oluyor lan? Hadi buradan serbest antrenman diyelim. Şimdi buradan ilk önce hiç ne diyelim, buradan başlayalım. En başta hücum egzersizi. Ben bir çeşitten orta sahadan yemin ederim joy atmıştım. Tam da buradan bir daha deneyeyim. Ananı sola gitseydi var ya joydu. Şöyle de vurabiliyorum güzel. Şöyle vurabiliyorum. Ama tutuyor. Şöyle hemen açayım. Dur şimdi sen bekle bekle. Çık. Al. Al. Atarım dedim. Şuradan da şöyle güzel bir şut çekebiliyorum. Nah güzel. Taç. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Ananı babanın nereye vurdu? Top anasının nikahına gitti. Olur mu? Denedim. Denedim. Düşünsenize oluyormuş. Ama olma ihtimali var yani. Neden olmasın? Beyler neden olmasın?
Hadi bu çık. Çapacoli. Çık çık. Oğlum Drama Şehir diye bir oyun var. Onda bile orta sahadan vurdum mu bu kadar vurmuyor lan karakterler. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Anam çok vurdum. Çık çık. Tam 90'a. Santra basıdı. Çık çık. Lan oradan saydım al ya. Hadi bu boom. Hadi. Hadi. Şimdi bu tornerden anam şimdi çık. Çık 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 çık. Şimdi burada egzersiz maçı yapacağız. Penaltı vuruşu çekici yapacağız. Ben tahmin edebiliyorum. Yani nereye atacağını iyi biliyorum ama kurtaramıyorum. Sol, sağ atacak. Dedim. Sağ atacak dedim. Dur bakayım burada nereye atacak. Burada nasıl atacak? Aman ha. Ara sıra bilmeyebiliriz abi. Hepsi siz biliyor musunuz yani. Sağ atacak. Oy, kurtardım. Çoğu penaltıyı kurtaramıyorum. Sağ atacak. Kurtardım. Alo. Alo. Burada kurtalalım. Kurtalalım ne ya? Ha, bunu da kurtardık. At. Artık çıkalım şuradan. Serbest vuruş diye. Şuradan şöyle orta sahadan mı vurulur? Şuradan bir vurmayı deneyeyim. Böyle nasıl vuracaksın oğlum? Onu çok vurdu. Nereye vurdun aman açayım.
Uy. Vur. Ve gol. Abi serbest vuruşta atamadım ama yine de gol attım. Penaltı mı? Dur bakalım atabilir miyim? Atarım oğlum. Kurtaracak. Ağladım. Oğlum neden orada penaltı oluyor? Ortaya. Hadi. Oy attım. Serbest vuruşta attım. Yani neden bu kadar seviniyorsun dersen, çünkü ben hayatımda serbest vuruşta çok atamam, yine attım. He. Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay. Kahvaltı edeceğim. Suyu da atalım. İnşallah. Ananı sikeyim, nereye vurdum? Dağları taşları attım. Görüşmek üzere ve bay bay.